Burada yapılmış küçük bir Tesla bobini görüyoruz. Tesla bobini daha büyükleriyle ünlüdür ve Tesla'nın yaptığı deneylerle ünlüdür. Burada daha küçüğünün nasıl yapılabildiğini göstermek için böyle bir devre kurduk. Şimdi burada aslında bizim besleyici olarak kullandığımız bir cep telefonu şarj adaptörü. Yani beş voltluk bir gerilim veriyoruz biz aslında bu devreye. Fakat bu beş voltluk gerilim buradaki transistör sayesinde pulslere bölünüyor ve daha sonrasında şurada gördüğünüz kalın bobine aktarılıyor. Kalın bobin etrafında oluşturduğu manyetik alanı içeride sarılmış, ince kabloyla sarılmış, çok sayıda sarıma sahip olan bobine aktarıyor. Ve bunun sayesinde gerilim çok yüksek seviyelere ulaşıyor. Burada muhtemelen on binlerce voltluk gerilimden bahsediyoruz. Tam değerini biz de bilmiyoruz. Onun için hesaplamak lazım ama aslında burada hesaplamadık çok fazla bunun nasıl, ne kadar yükselteceğini. Şimdi bu gördüğünüz Tesla bobinin etrafında bir manyetik alan var ve buna yaklaşan manyetik cisimlere etki edebiliyor. Bu elimde gördüğünüz ise tasarruflu ampul olarak bilinen aslında floresan lamba mantığıyla çalışan lambamız. Bunu, bu aslında bir ark lambası denebilir. Çünkü içerisinde bildiğiniz gibi starterler ilk olarak bunda bir ark oluşturuyor ve floresan lambalarda öyle bir pırpır yaptığı bir an var. İşte o anda aslında arkla bunun içerisindeki gazın ateşlenmesini sağlıyor. Bunu Tesla bobini çok defa yapıyor. Yani her yaklaştığında yapıyor ve bunu belli bir mesafeye kadar yaklaştırırsanız kablosuz olarak elektrik iletimini görebilirsiniz. Yani şu anda benim elimden herhangi bir gerilim oraya ulaşmıyor. Lambanın tamamen çevresinde oluşan manyetik alandan dolayı içindeki civa buharı hareketlenerek e, onun ışık vermesine neden oluyor. O içerisindeki floresan maddenin ışık vermesine neden oluyor. Ben bu alana başka bir cisim sokarsam, mesela elimi ben buraya yaklaştırırsam lambanın söndüğünü göreceğiz. Çünkü burada etrafta oluşan manyetik alan lambaya değil daha fazla benim elime gelmeye başlayacak. Bunu tekrar yakalım. Şöyle görelim. Ben de elimi yaklaştırayım. Herhangi bir yerden yaklaştırdığımda bu alanın azaldığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi lambayı tamamen söndürebiliyoruz. Aslında ben e, ortada bir yalıtkan bir cisim de değilim. Aslında yalıtkanlıktan değil, iletkenliğimden dolayı bu kesiliyor. Ortaya yalıtkan bir cisim koysak bu kadar bir etki etmeyecektir. Çünkü bu elektriği yalıtkan cisim üzerinden bu manyetik alanı biriktirmediğinden dolayı, tutmadığından dolayı yine manyetik alan buradaki lambaya gelecek. Fakat ben buraya iletken olan elimi yaklaştırdığımda bu akım, manyetik alan benim elimden benim vücuduma geçiyor ve lambanın sönmesine neden oluyor. Şimdi burada başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Bu Tesla bobininde şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi ben buraya parmağımla dokunursam herhangi bir etkisi yok bana. Herhangi bir etkisi olmuyor ama parmağımı dokunmadan yaklaştırırsam, şimdi parmağım yanacak, onu da biliyorum. Az önce de zaten yandı. Ee, bir kere bir dokundum, yandı. Şimdi parmağımı yakacağım.
Ve parmağım yandı. Parmağımın ucunda bir yanık izi de oluştu. Dokunsam sıkıntı yok. Tuttuğumda bir sıkıntı olmuyor ama dokunduğumda, sıktığımda herhangi bir sıkıntı yok. Ama yaklaştığımda temas ark durumuna geldiğinde parmağımın ucunu yakıyor. Böyle de bir etkisi var. Buna da dikkat etmek lazım. Bir de buradaki gerilim çok yüksek ama akım çok düşük. Eğer buradaki akım da çok yüksek olsaydı zaten biz burada muhtemelen çarpılırdık. Belki de bu telefon, şu anda telefonla çekim yapıyoruz, görüntü bile alamazdı. Çünkü telefonu bile bozma ihtimali olurdu bu manyetik alanın. E, bozmadan kullanılabilecek belli sınırlarda, sınırlar dahilinde bize bu istediğimiz deneyi gerçekleştirebilecek bir devre şu anki gördüğümüz. Burada biz güç kaynağı olarak beş voltluk şarj adaptörünü kullandık ama bunun için aslında dokuz voltluk pil bile yeterli. Bir, hatta birkaç tane bir buçuk voltluk pili bile bağlayıp bu devreyi kurabiliyor, kurabiliyorsunuz. Yani voltajın küçüklüğü veya büyüklüğü bizim için aslında burada çok önemli değil. Bunun için sadece belli bir voltaj değerinde ulaşmış olması lazım.